Şefaat, birisine fayda sağlamak ya da birisinin hak ettiği cezayı kaldırmak için aracılık etmektir. Şefaat edenin aracılık ettiği kişi cezadan kurtulabilir ya da bir mükafata kavuşabilir. Ancak bu kulların kendi aralarında mümkündür. Burada inancımız açısından Allah ile kulları arasında şefaatçi var mıdır ya da başkasından şefaat istenir mi gibi sorular üzerinde durmak daha isabetlidir. Esasen Allah ile kullar arasında arabulucular olduğu inancı Mekke müşriklerine aittir. Onlar melekleri Allah'ın kızları sayarlar. O kızlarını kırmayacağından, onların yüzü hürmetine duaları kabul edeceğinden hem dünya hem de ahiret işlerinin halledilmesi için melekleri aracı edinirlerdi. Lat, Menat, Uzza, Hubel gibi putlar da bu meleklerin yeryüzündeki sembolleri olarak kabul edildiği için onların önünde kurban kesilir, dua edilir ve tavaf yapılırdı. Benzeri bir inanış Hristiyanlarda da mevcuttur. Onlar da aynı gerekçelerle İsa Aleyhisselam'ı Allah'ın oğlu kabul edip onu aracı edinirler. Kur'an'da adına ister aracılık, ister arabuluculuk ya da vasıtacılık diyelim, bu inanışların hepsi küfür ve şirk sayılmıştır. Yeryüzünde Allah ile kulları arasında aracı edinmeyi reddeden tek din İslam olduğu halde, Allah'ın elçisi aracılık inancı ile mücadele ettiği halde Müslümanların arasında kurtarıcı, şefaatçi yarı tanrılar hala mevcuttur. Hala türbelerden, şeyhlerden, ermişlerden, yatırlardan, nebilerden medet umup onların dünya ve ahirette kurtarıcı, şefaatçi olabileceklerini söyleyebiliyoruz. Tüm bu inanışlar şirktir. Bizim tek kurtarıcımız Allah'tır. Yüce Allah Tevbe suresi yüz on altıncı ayetinde şöyle buyuruyor. Sizin Allah'tan başka dostunuz yoktur ve yardımcınız da yoktur. Dikkat ederseniz dostunuz Allah'tır denmiyor. Başka kurtarıcı dostunuz yoktur deniyor. Başka yardımcınız yoktur deniliyor. Yine Yüce Allah Zümer suresinin kırk üçüncü ayetinde şöyle buyuruyor. De ki bütün şefaat Allah'ındır. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Sonra O'na döneceksiniz. Bu ayetlere bakarak şu soruları sormalıyız. Allah'ın vereceği cezayı ya da mükafatı engelleyebilecek Allah'tan daha güçlü bir kul var mı? Bunu kabul etmek şirk olmuyor mu? Din gününün maliki Allah'sa neden bir başkasından bir şeyler bekleyelim? Allah'ın rahmeti ve ikramı kullarına yeterli gelmiyor mu? Eğer yeterliyse neden başkalarına ihtiyaç duyalım ki? Allah kullarına karşı haksızlık ya da zulüm mü yapacak? Allah zaten adil ve merhametli değil mi? Bir başkası neden devreye girip bir şeyler yapsın ki? Şefaatçilik Allah'a güvenmeyenlerin saplantısıdır. Şeyhin ya da bir başka veli kulun sözde rahmeti Allah'ın rahmetinden daha mı geniş? Allah'ın kurtarıcı gücü bizim için yeterli değil mi? Sözde şefaat eden şahıs bizi cehennemden kurtaracakmış. Peki kendisinin kurtulduğunun delili nedir? Ya Abdülkadir Geylani yetiş diyen kimsenin durumu ile yetiş ya İsa, İsa seni korusun diyen kimseler arasında çok bir fark var mı? Aslında ikisi de aynı şirki işliyor.
Yüce Allah Araf suresinin altıncı ayetinde nebilerin de hesap vereceğini söylüyor. Ama birileri mezarından kalkınca Nakşibendi tarikatının Halidi kolundan olduğunu söyle kurtulursun diyor. Allah'ın elçilerinde olmayan güven bize nereden geldi? Yüce Allah Cin suresinin yirmi ve yirmi ikinci ayetlerinde bizleri şöyle uyarır. De ki ben ancak Rabbime dua eder ve ona hiçbir şeye ortak koşmam. De ki haberiniz olsun ben size kendiliğimden ne bir zarar verebilirim ne de bir yol gösterebilirim. De ki Allah'tan beni kimse kurtaramaz ve ben ondan başka bir sığınak bulamam. Allah'ın elçisi Muhammed Aleyhisselam kızı Fatma'ya güvence veremiyor, kendini kurtar diyorsa daha bizim şeyhimiz, mürşidimiz kim oluyor da bizi Allah'ın gazabından kurtarıyor? Dikkat edin, şefaat yoktur demiyoruz. Yaratılmış kullardan değil, kulları yaratan Allah'tan istenir diyoruz. Yüce Allah Yunus suresi on sekizinci ayetinde şöyle buyurur. Allah'ın yanında onunla birlikte kendilerine zarar veremeyen, yarar da sağlamayan kimselere kulluk ediyorlar ve şöyle diyorlar. Bunlar bizim Allah katındaki şefaatçilerimizdir. De ki Allah'a göklerde ve yerde bilmediği şeyleri mi haber veriyorsunuz? Allah ortak koştuklarınızdan çok yücedir. Bu ayet ve Kur'an'ın diğer ayetlerine göre Allah ile aralarına aracı koyanlar aslında kendilerine Allah'tan başka tapınacak put arayan müşriklerdir.